Artık pizza da neredeyse Türk yemek kültürünün vazgeçilmezleri arasına girdi değerli seyircilerimiz. Şimdi özel bir duraktayız.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Yalova Armutlu'dan seslenmekteyiz. Beycar Pizza işletmesinin konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Yusuf Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Yusuf Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yusuf Bey, öncelikle burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Yusuf Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Almanya'da alıştım bu e, pizza işine.
Hı hı.
Arkadaşlarımla birlikte pizzacılık yapıyorlardı. Ben de yanlarında bulunuyordum.
Evet. Evet.
Oradan bir heves yaptık. Ondan sonra evde denemeler yaptık.
Evet.
Hoşlarımıza gitti. Böyle bir piyasaya bir atılalım dedik.
Hı hı.
Çok şükür ince, güzel, lezzetli pizzalar yapmaya karar verdik ve devam ediyoruz.
Pizzaları. Allah daim etsin efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Siz bu pizza yapma işini bu işin uzmanı olan, hani tabiri caizse piri olan İtalyanlardan siz öğrendiniz.
Doğrudur. Doğrudur.
Daha sonrasında Türkiye'ye dönerek Türkiye'de de üç ay önce bu işletmeyi kurdunuz ve aile işletmesi olarak da hassasiyetle, hijyenik bir şekilde ve temiz bir şekilde pizzalarınızı hazırlayıp gelen misafirlerinize sunuyorsunuz. Şimdi efendim burada pizzanın dışında sunulan hizmetler de var.
Evet.
Nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Et tantunimiz var.
Hı hı.
Ee, tavuk tantunimiz var.
Evet.
Hamburgerimiz var.
Hı hı.
Patsomuz var.
Evet.
Sosislimiz var. Böyle patates, e, tabakta patates var.
Evet.
Sabahları kahvaltı veriyoruz.
Veriyorsunuz.
İşte başka
Pizza kaç çeşit pizza çıkartabiliyorsunuz?
e, altı çeşit pizzamız var.
Hı hı.
Altı çeşidin e, değişik değişik müşterinin her istediğine göre yapıyoruz.
Malzemeleri kendileri seçiyorlar.
Malzemesine kendileri e, mesela karışık pizza ister, tamamen karışık pizza yaparız. Öbür türlü e, bibersiz pizza ister, bibersiz yaparız. Sosisli ister, sosisli yaparız.
Evet.
Her türlü elimizden gelen imkanı sunuyoruz müşterilerimize.
Evet. Efendim, e, bu malzemelerden de bahsetmişken sizinle yapmış olduğumuz özel söyleşide sizin bir prensibiniz var. Siz bütün malzemeleri günlük olarak alıyorsunuz.
Doğrudur.
Kullandığınız, evet, akşama kadar hazırladıklarınızı hazırlıyorsunuz. Geriye kalanlar çöpe gidiyor.
Aynen öyle.
Ertesi gün tekrar yenisi, tazesi alınarak hepsini, hani hamuru evet kendiniz açıyorsunuz.
Aynen öyle. İnce hamur.
En ince bir şekilde kendiniz açıyorsunuz ve kullanılan malzemeleri de günlük taze olarak alıyorsunuz.
Evet.
Ben bu açıdan tebrik ediyorum sizi Yusuf Bey.
Ben teşekkür ederim efendim.
Efendim, gıda sektörü çok hassas bir sektör.
Gerçekten ciddiye alınması gereken bir sektör.
Şöyle söyleyeyim, ben yemediğim şeyi karşımdakinin yemesini istemem.
Ben samimiyetinize inanıyorum. Kesinlikle bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir?
Öncelikle hijyen.
Evet.
Mühim olan hijyen. Her taraf tertemiz olmak zorunda. Ee, çocuklarımla birlikte zaten çalışıyoruz burada.
Evet.
Eşim, oğlum ve ben. Hep birlikte bir emek sarf ediyoruz. O emeğin de karşılığını temiz olarak almaya e, gayret gösteriyoruz.
Gayret gösteriyorsunuz. Evet.
Ve fiyatlarımız da bayağı uygun.
Hı hı.
Gelen müşterilerimiz memnun ayrıldığı zaman, o güler yüzlükle ayrıldığı zaman beni memnun ediyor.
Evet.
Mühim olan da bu.
Evet. Şimdi ben tabii burada firma ismi kullanmayacağım ama e, alışmış olduğumuz ya da gitmiş olduğumuz birçok markada dondurulmuş ürünler kullanılıyor.
Evet.
Siz bunları bir kenara ekarte edip burada gerçekten son derece taze günlük organik ürünlerle siz burada pizzalarınızı hazırlıyorsunuz.
Organik. Tabii.
Efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Gıda sektöründe elbette Armutlu'da yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme varken neden insanlar özellikle sizi tercih etmeliler?
Evet. Muhakkak. Güler yüz,
Kaliteli bir hizmet, kaliteli malzemenin kullanılması
kaliteli hizmet, bir de severek işimi yapmam.
kesinlikle. Efendim biz Armutlu'ya tatile gelen ya da Armutlu halkına ya da yolu Armutlu'ya düşen herkesi Beycar Pizza'ya davet etmiş olalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun efendim.
Siz de sağ olun.
Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Yalova Armutlu'dan ve sektörün en iyisi Beycar Pizza'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.